Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni muhteşem kareler getirdim. Yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmanından sizler için muhteşem kareleri seçerek bir, bir araya toplayıp sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yalı Çapkını setinden eğlenceli kamera arkası görüntüleri de gelmeye devam ediyor. Yepyeni set görüntülerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Heyecanla beklenilen yeni bölüm çekimlerinden muhteşem kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.